Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Sizler için pratik bir pizza tarifiyle geldim. Airfryer'da yapacağım pizzanın yapımına geçiyorum. İlk etapta hazır lavaşlardan bir tanesini alıp üzerine yeteri kadar kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ardından ikinci ekmeğimi üzerine koyup hazırlamış olduğum salçalı sosu gezdiriyorum. Yapmış olduğum salçalı sosun tarifini videomun açıklama kısmında kullanacağım. Bir fırça yardımıyla bütün her tarafına eşit gelecek bir şekilde düzeltiyorum. Tamamlamış olduğum salçanın üzerine artık gerekli malzemeleri koyabilirim. İlk önce kaşar peynirini serpiştiriyorum. Daha sonra sucuk, domates, biber, yeşil zeytin, sivri biber ve kapya biber olmak üzere çeşitleri diziyorum. Sucukların ardından ince ince kesmiş olduğum domates ve ince ince dilimlemiş olduğum zeytinlerimi koyuyorum. Hepsini tamamladıktan sonra en son üzerine kapya biber ve isteğe bağlı sivri biber de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum pizzayı artık pişirme vakti. Airfryer'ın içerisinde pizza modunda yapacağım. Dilerseniz bu ayarda, manuel ayarda da yapabilirsiniz. Airfryer'ın iç haznesine yerleştirmiş olduğum pizzanın hemen sıcaklığını ve dakikasını ayarlıyorum. Dilerseniz manuel ayarda, dilerseniz benim gibi otomatik ayarda yapabilirsiniz. Airfryer'ın pizza moduna getirdikten sonra otomatik olarak nasıl seçeceğini görüyoruz. Evde ev yapımı pizza var ve dondurulmuş, önceden yapılmış pizza var. Ben ev yapımı moduna geliyorum ve ince dilim seçeceğim arkadaşlar. Çünkü lavaştan yaptığım bir pizza olduğu için hamur yok. 200 dereceye 14 dakika ayarladı görmüş olduğunuz gibi. Hemen pişme sürecini ara ara kontrol ederek takip ediyorum. 7 dakika kala kontrol ettiğimde yeteri kadar piştiğini düşünüyorum. Bu yüzden çok fazla kurumasın diye 7 dakika önemli arkadaşlar. Manuel ayarda bu ayarı da yapabilirsiniz. 7 dakika 200 derecede. Hemen pizzamı bir tahtanın üzerine alıp ve kesme zamanı. Pratik bir o kadar lezzetli pizzamın sonuna geldim. Buraya kadar videomu izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Mutlaka yorumlar kısmından açıklayın. Sizlere dönüş yapıyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.